İzmir'de limon ağacı tartışmasıyla komşusu tarafından çocukların gözünün önünde öldürülen gurbetçi Almanya'da d*fnedildi. İzmir'in Karaburun ilçesinde komşusu tarafından silahla vurularak öldürülen gurbetçi Murat Güneş, Almanya'nın Gelsenkirchen şehrinde toprağa verildi. Olayın bir limon ağacı tartışması nedeniyle çıktığı öne sürüldü. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı Gelsenkirchen kentinde yaşayan elli yaşındaki Murat Güneş, eşi ve iki oğluyla yaz tatili için İzmir'in Karaburun ilçesi Küçükbahçe Mahallesi Yalıkent sitesine geldi. İddiaya göre komşusu emekli yetmiş üç yaşındaki Oktay Altınyurt, Güneş'in bahçesine limon ağacı dikti. Ağacın manzarayı kapatacağını düşünen Güneş, ağacı sökerek site içinde başka bir yere taşıyınca Altınyurt'la arasında tartışma çıktı. Tartışmanın ardından öfkelenen Altınyurt evine giderek silahına susturucu taktı ve geri dönerek Güneş'e eşi ve çocukların gözleri önünde sekiz el ateş etti. Vücuduna çok sayıda kurşun isabet eden Güneş kanlar içinde yere yığıldı. Çevredekilerin yüz on iki acil çağrı merkezini araması üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Karaburun Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Güneş tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Altınyurt silahıyla birlikte jandarma tarafından gözaltına alındı. Murat Güneş'in cenazesi savcılık incelemesinin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı ve ardından Almanya'ya gönderildi. Gelsenkirchen'deki Ehl-i Beyt Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Güneş yüzlerce yakını ve seveninin katılımıyla Essen'deki Müslüman mezarlığında toprağa verildi.